Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bir tane saklambaç oyunu oynuyoruz. Adını unuttum. Saklambaç oyunu çok güzel. Ben bir kere oynadım. Öneririm. Yani biliyorsunuz ben yeni oynuyorum. Yeni başladım. İlk videom. Yani öneririm. Söylerim. Hadi başlayalım. Oyuna başla. Evet. Böyle şeyler falan aldım. Bakın. Şunları toplayarak şey oluyor. Evet, adam topluyordu onları zaten. Ne diyor? Oyundan çıktı arkadaşımız. Evet, arkadaşımız oyundan çıktı. Sanırsam büyük ihtimal değil mi? Ya da birisi şey yaptı değil mi? Neyse, bir el oynayacağız. Videomuz o kadar olacak. Yani size öneririm yani. Hatta adını falan da gösteririm. Şimdi. Oo. Ben mi gelmiştim? Hayır, ben gelmemiştim ya. Hatta size karakterimi falan da göstereyim. Şey arkadaşlar, Roblox indirin. Yani beni arkadaşlar eklerseniz, benim adım Yunus. Oyunda. Oyunda ve gerçekte adım <laughs> Yunus. Oyunda eklemek için Yunus kaç 42 10 13 yazmalısınız. 42 13 neden? Ne bileyim, öyle canım istedi. 42 13 ne bileyim, bana böyle bazı şeyleri anımsatıyor. Ay. Şimdi bir de bazılarınız neden diye sormamıştır. Hatta nedenini sormamıştır yani. Neyse, şunun içine gidebiliyor muyduk la? Ben unuttum. Bu arada oyuna ara sıra güncellemeler de geliyormuş. Sanırsam bu yeni güncelleme de geldi. Aa, saklanma süresi bitiyor. Bitti. Neyse, biz şuraya saklanalım da. Neyse, biz kendi yolumuza bakalım. Kardeşim ilerlesene. Kardeş, dişlerine kurban yürüyüz. İlerle. Adam oynamıyor bile, o yüzden istediğim gibi istediğim yere saklanabilirim şu an. Hatta ben para avına çıkacağım ya. Evet, ben para avına çıkacağım. Ne oldu lan? Ya kardeşim, onu ben de yaparım. Bak bak. Bana ver yani.
Bizde de var yani, bir tek sende değil be. Ben kendimden bahsedeyim biraz da. 11 yaşındayım. Yani 5. sınıfa gidiyorum. Oha diyebilirsiniz. 5. sınıfa biliyorum 10 yaşında gidiliyor. İşte ben bir yıl geç başladım o yüzden. Yani söyleyeyim dedim. Yani bir yıl geç başlamamın nedeni de şu. Babam bilmiyormuş yani. Beni 10 yaşında dur. Kaç yaşına göndermiş oluyor yani. Allah Allah Allah. Paraları almadan onlar ben alacağım. Ha bu arada bizim evde değiliz. Yani kuzenlerimin evindeyiz. Yani teyzelerimin evindeyiz. O yüzden yani bizim internet kötü gelirse kusura bakmayın yani. Teyzemlerdeyiz, ne yapayım. Bu arada ben yarın atacaktım kendi evimizde ama canım çok sıkılmıştı. Dedim ki hem bir YouTuber'lık kazanırım, hem bir video çekeyim demiştim. O yüzden yani ah be, çıkamadım. Çıkarsam çok iyi olacak ama bu arada Roblox'ta parkur oyunları gelsin mi? Söyleyin, yazın yani. Ona göre atacağım da o yüzden. <laughs> Yazın ya siz ya. İsterseniz yazın benim. Yani isterseniz yazın. Parkur oyunları da gelir. Belki şey de gelir ha. Adı neydi bunun? Hani bir tane oyun vardı ya. Roblox'ta çok popüler oldu. Oh. Hayır, ben nasıl düştüm? Ha. Nerede? Hala burada duruyor bu ya. Vallahi adam helal olsun la. Adam sanırsam yok şu an, ya yemek yiyor ya da adam çıkmış sanırsam şu an <laughs> yemek yiyor. Neyse la. Bu arada ben bu YouTube kanalını para için değil, böyle büyük böyle çok ünlü olmak için değil. Öylesine açtım böyle. Beni belki seven bir sürü insan olur YouTube'da. Yani o yüzden böyle yaptım. Minecraft videoları da gelecek. Elimize para geçerse satın alacağım ya da geçemezse de şey yapacağım. Adı neydi? Yani deneme sürümünü alacağım. Yani indireceğim.
Belki telefonu da değiştiririm. Yani öyle. Yunus 42 13. Evet. Oh yeah boy. Kaç dakika olmuş? 6 dakika 40-41 saniye. <sighs> Şimdi bir de bunun editi var, o su var, bu su var ya. Ha, bu arada ben videonun başında söylemeyi unuttum. Lütfen bir like atın be. Yine hep keşfette önünüze çıkarsa da bir abone olursunuz be. Hadi hadi. Lütfen ya. Ben aslında 1 milyon 2 milyon falan olmak için hadi be. Lütfen la. Lütfen be. Şu kardeşinizi kırmayın be. Hadi. Hadi. Tüm yorumlarınızı da okurum. Okumaya da çalışırım. Tüm yorumlarınızı. Okul falan var biliyorsunuz yani, o yüzden. Okullar tatil olduğunda daha iyi olacak. Daha güzel, daha kaliteli. Yani daha uzun videolar çıkacak. O yüzden abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kısa bir sürede çok güzel videolar gelecek. Evet. Şimdi şuranın üstüne düşmeliyim. Hadi. Uf, baba yapıyor bu sporu ya. Baba bu sporu yapıyor ya. Bu arada ben 2 yıldan beri oynuyorum bu Roblox'u yani. Kaç yaşımdan beri oynuyorum? Unuttum la, dur. 11'den 2 çıkarsak 9. Yani 9 yaşımdan beri oynuyorum. Yani neymiş be kardeş? Neymiş be? Neyse. Şimdi oraya gideceğim de nasıl gidiliyordu la oraya? Sadece bir şak. Baba yapıyor bu sporu da. Ben buraya gelmek değil ya. Aha, orasıydı. Evet. Bu arada ben şey yapıyorum şu an. Bu da kaybolmuyor yani. İyi değil. Anam. Düştük la. Hiç iyi olmadı bak. Harbiden bak, bu hiç iyi olmadı. Ah, düşüyorum. Hadi. Şimdi ben birazdan videoyu kapatacağım. Söyleyeyim yani.
Yani sevdiyseniz yorumlara yazın be ya. Güzel mi? Benden sence size olur mu ya? YouTuber. Ne diyorsunuz? Sizce benden YouTuber olur mu? Yani kardeşim geldi.
Bu ne?
Bu mu? YouTube videosu. Kardeşim bu arada 3 yaşında, daha hiçbir şey bilmiyor.
Bu bunda nasıl oluyor?
Hı? Neyse. Şu eli bitirelim mi?
Aferin tabii.
Anam çıkamıyorum.
Aferin.
Girdim ama çıkamıyorum. Kafa. Ay. Oh yeah, boy. Sen ne yapıyorsun? Kafama göre dolaşıyorum. Dolaşıyorum. Para falan topluyorum. Baksana adam çok rahat. Baksana. Adam benden daha rahat. Şip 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 şip. Şipşak çözüyoruz bu işleri. Chapter 3. Selamünaleyküm. Şipşak çöz. Daha bunun içinde ne var? Ananı. Ay ne biliyorsun? İçi bomboş. Görüyorsunuz. Türkiye'nin hali. Bize dolu diye kakalıyorlar ama içi bomboş. Çok komik. Yani Türkiye'nin 2022-2023 hali. Chapter 3. Şip. Şak. Oh yeah boy. Şimdi ne? Bu arada o zaman bu videonun daha uzununu da çekeriz. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Ha dur, karakterimi falan da gösterecektim, doğru. Çıkalım bir Roblox'tan, aşağıdan, oyundan. Oh. Şimdi görüyorsunuz adım böyle. Yunus 42 13. Hah, bu da kuzenim.
Kuzenim de YouTube kanalı var. Zana Yılmaz'dı. Evet, Zana Yılmaz. Onun da kanalına gidebilirsiniz. 2 yıldır video yapmıyor. Çünkü bilgisayarı bozuldu. Neyse, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ben kaçar.